Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ayhan. Bu videomda insanın önemli bir psikolojik noktasını konuşacağız. Ölçüyü, dengeyi konuşacağız. Çünkü bugün insanların imkanları eskiye oranla artmış durumda. Bu da birçok şeye daha rahat ve daha çok ulaşmaları anlamına geliyor. Bu da yerine göre israfa, konu her neyse bilerek veya bilmeyerek ölçünün kaçmasına sebep olabiliyor. İşte burayı konuşacağız. Aslında herkesin bildiği şeyler ama bilinse de bazen dile getirmek gerekiyor, faydalı oluyor bu. Ölçülü olmak insanın bir eylemi nasıl ve ne oranda bir tepkiyle gerçekleştireceğini bilmesidir. İnsanın mutluluğu da buna bağlıdır. Çünkü hayatında her şeyi tadında bırakan insan mutlu insandır. İfrat ve tefrit her işte zararlıdır. İfrat ne demek? Herhangi bir konuda aşırı gitme, ölçüyü kaçırma, aşırılık. Tefrit de tersi, yani gereğinden aşağıda kalma, geride kalma durumudur. İkisinden de sakınmak lazım. Yani yemeği ölçülü yemek, uykuyu ölçülü uyumak, konuşmayı ölçülü yapmak, parayı ölçülü harcamak hepsi hayatımızı şekillendiren konular. Bunlar nasıl yaşadığımızı belirliyorlar. Hayat kalitemizi belirliyorlar. Eğer bir insan çevresinde olup bitenlerden habersiz olsun, etrafı tartmayı, ölçmeyi bilmesin, mümkün değil güzel bir veya dengeli bir hayat yaşayamaz. Her tarafta zamanımızı almak için enerji harcayan şeyler var. Bütün gün işte veya okuldayız. Eve gelince kısıtlı vaktimiz oluyor. Ne yapıyoruz genelde? Yemek, bireysel temizlik, sonrası serbest zaman. Bu vakitleri bence televizyonla geçirmek hiç de makul değil. İşte hayatımızın kalitesi burada kendini ortaya koyuyor. Bu vakitlerde insan ailesine vakit ayırmalı. Çocuklarıyla oyun oynamalı, eşiyle, anne babasıyla hal hatır etmeli, onlarla vakit geçirmeli, günlerinin nasıl geçtiğini, neler yaptığını sormalı, bir muhabbet ortamı olmalı yani. Kendine de zaman ayırmalı, kitap okumalı, günlük yazmalı, o gün yaşadığın komik veya çarpıcı bir olay, tecrübe varsa yazması çok faydalı. Niye? İnsan unutan bir varlıktır çünkü. O yazılar kaybolmaz. Yazmazsa kendi unutacak, gidecek. O yılların çoğunu birkaç sahne, hatıra hariç yaşamamış gibi olacak. Kendinden sonrakilere de miras bunlar. Bizde ne yazık ki günlük hatırat kültürü yoktu. Daha 2 asırdır falan var. Birçok tarihi şahsiyetimiz hatıralarını yazmamıştır. Ben bunları önemsiyorum şahsen. Tecrübelerin, kişisel duygu ve düşüncelerin insanı çok güzel besleyebileceğini düşünüyorum.
Kitap dedim. Günde 20 sayfa okusa kim bilir neler kazanacak. Yani insanın kültürü arttıkça sohbeti de güzelleşir. Bunlar o tuhaf televizyon programlarından, gereksiz sosyal medya sörflerinden bence çok daha iyidir. Şu YouTube'da ne kadar faydalı kanallar var. İnsan kendine oyalayan değil, geliştiren etkinliklere yönelmeli. Konumuza dönecek olursak ölçülü olmak iradeye bağlıdır aslında. Her insan sofrada o ikinci tabağın zararlı olduğunu bilir ama yemenin verdiği mutluluk daha tatmin edici gelir. Buradan yürürsek hayat insanın başkasıyla olduğu kadar kendisiyle de yarışı olduğu gerçeği çıkar karşımıza. İnsan gücü yettiğince iradesine hakim olmalı. Kendi ve çevresi için iyi olan neyse bunu yapmaya çalışmalı. Çünkü iyi yaşamamız buna bağlı. Eğer fazla oyun oynayıp az ders çalışırsa bir öğrenci okulda başarılı olamaz. Doğal olarak iyi yerlere de gelemez. Ha yani gider esnaf olur, işleri tutar, yürür, gider ama hayat böyle mi her zaman? Hayır. İnsanın iradesine hakim olması da her vakit mümkün değildir. Sürekli çakı gibi dik duramayız tabii ama bu konuda hepten boş vermek de yanlış. Hayat zıtlıklardan müteşekkil. Mücadeleye devam edeceğiz. Hayat inanmak ve mücadele etmektir çünkü. İnsanı mutlu eden mücadele ve başarıdır. Uğraşmak, yapmak lazım. Başkalarını yenen kişi güçlüdür. Kendini yenen kişi kahramandır diyor Lao Tzu. İradesine hakim olan dünyaya bile hakim olabilir. Bir adam ortayı bulmayı bilmelidir ve aşırılıklardan olabildiğince kaçmalıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuşumdur. Bana ayırdığınız zamana değmiştir. Yeni videolarda görüşmek üzere.